Şu kaseyi ha? Oraya dökmen lazım. Tut, öyle yapma. Dökülür o kaseyi böyle yaparsa. Şöyle tutacaksın kaseyi, tamam mı evladım? Şöyle tut. Böyle tut.
Tamam.
Aferin. Aferin. Ha, dikkatlice dök. Korkma. Aferin. Sen harikasın. Aferin, bravo sana. Çok güzel. Şimdi de tut. Oo, şişti. Şimdi de şöyle şöyle yap. Aferin, korkma. Aa, harikasın. Aferin. Ha, ocaktan kaldırmana gerek yok, o pişmez. <laughs> Şimdi hemen tabak vereceğim sana. Tabağı alıyorsun, tamam mı? Tamam. Yumurtanı tabağa dökebilirsin. Hah. Aferin evladıma. Çok güzel yumurta pişirdin. Harikasın. Bravo.